Yeşil Teknoloji YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Lydsto r1 çöp toplama üniteli akıllı robot süpürge incelemesi yapacağız. Akıllı robot süpürgeler hayatımıza gireli birkaç yıl oldu. Bir sürü marka akıllı robot süpürge üretmeye başladı. Lydsto markası da akıllı robot süpürge üreten markalardan birisi. Tabii ki herkes ürün alırken önce markaya bakıyor. Ancak biz bu ürünü alırken özelliklerine bakarak aldık. Bu ürünü diğer ürünlerden ayıran özellik neler? Onları da ayrı ayrı değineceğim arkadaşlar. Bu ürünü almamızdaki en önemli sebeplerden birisi çöp toplama haznesinin olması. Yani çöp toplama haznesini ayda bir değiştirmemiz yeterli oluyor ve elimizi toza kire dokunmadan çöpü boşaltabiliyoruz. Normal süpürgelerde nasıl oluyor bu? Normal süpürgelerde alt kısmında bir haznesi var. Bu kısmı açarak elinizle boşaltmanız gerekiyor. Bu cihazda farklı olarak bir çöp toplama haznesi bulunuyor. İstasyonuna uğrayarak bu istasyondan yukarıya doğru hazneye, çöp torbasının içerisine bütün çöpleri boşaltıyor. Bu da bize ne kazandırıyor? Her gün veya haftada bir boşaltmamız gereken çöp haznesini ayda bir veya iki ayda bir boşaltmamızı sağlıyor. Ürünü alırken çok kararsızdım ancak ürünün gayet başarılı olduğunu gördüm arkadaşlar. Bu tarzda bir süpürge düşünüyorsanız zaten 5000 TL'nin altında bir ürün bulamıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bu ürün MediaMarkt'ta 4500 TL gibi fiyata satılıyor ve Trendyol gibi sitelerde de 4450-4500 arasında fiyatları geziyor. Önümüzdeki ay muhtemelen bu ürünlere zam gelecek arkadaşlar. Bu ürünleri 5000-6000 bantlarında göreceğiz. Bu tarz bir şey düşünüyorsanız elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ederim. Biz daha önce aslında açtık kutuyu. İçerisine neler koymuşlar onları da bir görmenizi istiyorum. Kutumuzun arka kısmında gördüğünüz gibi bir karekod bulunuyor. Cep telefonunuzda bu karekodu okutarak uygulamasını indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Robotla alakalı her şeyi bu uygulama üzerinden görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dünyanın her yerinden bu robotu komut edebilirsiniz. Uygulama kurulumunu ve detaylı olarak anlatımına da geçeceğim arkadaşlar. Şimdi isterseniz kutumuzu açalım. Bir bakalım içerisinde neler var. Evet, hemen kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, robot süpürgemiz içerisinden çıkıyor bu şekilde birinci parçamız. İkinci toz toplama ünitesi bu şekilde. Ön kısmında gördüğünüz gibi bu şekilde şarj etme kısımları var. Hemen kenara alalım. İçerisinden 30 adet mop çıkıyor. Tek kullanımlı moplar bunlar. Satın alabiliyorsunuz sonrasında. Ayrıyetten çöp torbaları da içerisinden 7 adet çıkıyor. Buna bakalım neymiş. Yıkanabilir mop muhtemelen. Evet, silme ağzı bu şekilde plastik. Tek kullanımlık değil, bir mop içerisinden plastik ağızlı. Onun dışında Kutu içeriğimiz bitti arkadaşlar. Kutumuzu hemen kenara alalım. Evet arkadaşlar, robot süpürgemiz bu şekilde. Üzerinde gördüğünüz gibi bir açma kapatma tuşu bulunuyor ve home tuşu, yani ev tuşu üzerinde. Buna basılı tuttuğunuzda cihaz kendini açıyor. Gördüğünüz gibi güç ışığı yanıp sönmeye başladı. Normalde bu cihaz İngilizce olarak size geliyor. Yazılım güncellemesi yaptığında Türkçe dil seçeneği geliyor arkadaşlar.
Güç açık.
Gördüğünüz gibi güç açık olarak Türkçe olarak bize cevap verdi robot. Bunu da yapabilmeniz için yazılım güncellemesi yapmanız yeterli. Üst kısmında gördüğünüz gibi sensörler bulunuyor. 8 metre uzaklığa kadar evin içerisindeki alanı taramayı başarıyor bu lidar sensör dediğimiz sensör tarzı alan tarama yapan bir sensör bulunuyor arkadaşlar. Şurada bir bariyerimiz var. Gördüğünüz gibi switchli bir bariyer. Bir ön fırçamız var. Gördüğümüz şu basit 150 saat ömürlü. 300 saat ömürlü de alt kısmında bir ana fırçamız bulunuyor. İşi yapan aslında buradaki ana fırçamız. Tekerleklerimiz de gördüğünüz gibi hareketli. 2 santime kadarki yüksekliklere çıkmayı bu şekilde başarıyor arkadaşlar. Arka kısmında da hemen toz hanemiz bulunuyor. Toz hanesini nasıl söküyoruz? Şuradaki tuşa basıp bu şekilde.
Toz kutusu dışarıda.
Evet, toz kutusu dışarıda dedi. Bizi her şekilde uyarıyor. Dün kullanımımızda içerisine sıkışan bir maddeden dolayı bizi uyardı mesela. Ana fırçada arıza dedi. Direkt bir şeyin sıkıştığını orada gördük. Yabancı cismi oradan çıkartarak süpürmeye devam etmesini sağladık. Toz hanesini de takmamız yerine çok kolay. Hemen şu tuşa tekrar basıyorsunuz.
Toz kutusu takıldı.
Takıyorsunuz bu şekilde. Kapatmak istediğinizde de telefonla uygulamayla istemediğinizde yine güç tuşuna basılı tutuyorsunuz ve Türkçe olarak güle güle diyor size.
Güle güle.
Robotumuz bu şekilde. Toz toplama ünitesinde hemen size göstereyim. Videonun devamında bunları size uygulamalı olarak göstereceğim. Hemen hemen 1 metre 20 santim uzunluğunda bir kablomuz bulunuyor. Arka kısmında da kablo toparlamak için bir parçamız var arkadaşlar. İstediğiniz uzunluğa göre ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde önünde 2 adet gördüğünüz gibi şarj etme konnektörleri bulunuyor ve vakumlama yaptığı alan burada arkadaşlar. Buradaki kısımdan vakumlama yaparak içerisinden çöp torbasına çöpleri dolduruyor arkadaşlar. İsterseniz bir telefon kurulumunu yapalım arkadaşlar hep birlikte. Daha sonrasında da evin haritalarını nasıl çıkartıyoruz bunu detaylı olarak size göstereceğim. Evet arkadaşlar, telefonumuzun kamerasıyla karekodu okutarak öncelikle uygulamamızı indiriyoruz.
Buradan telefonumuz Android ise Android'i, Apple bir cihazımız varsa App Store'a yönlendiriyor bizi. Şu andaki elimdeki cihaz Android olduğu için Android Market'e beni yönlendirdi. Hemen yükleme işlemini gerçekleştiriyorum. Evet arkadaşlar, uygulamamız şu anda indi. Hemen uygulamamızı açıyoruz. Bir ülke ve bir bölge seçin diyor. Buradan Türkiye'yi seçeceğiz. Türkiye'yi seçiyoruz arkadaşlar. Bir e-posta ve parola girmemiz gerekiyor. Eğer ki daha önceden kaydolduysak e-posta ve parolayı girerek devam ediyoruz. Eğer ki ilk defa bu uygulamaya giriyorsak şimdi kayıt olun kısmından devam ediyoruz. Biz daha önce girdiğimiz için e-mail adresimizi girerek işleme başlıyoruz. Oturumumuzu açtık. Basılı tutup cihazımızı açıyoruz. Cihaz ekle diyoruz buradan. Lydsto R1 olarak seçiyoruz ürünümüzü. Wi-Fi bağla diyor. Wi-Fi'mizi burada açmamız gerekiyor. Buradan evimizin internetini seçiyoruz arkadaşlar. Hemen geri yapıyoruz. Buradan Wi-Fi parolanızı girmeniz gerekiyor. Go to setting kısmına devam ediyorsunuz. Buradan Lydsto'yu seçiyoruz. Geri diyoruz.
Cihaz bağlanmaya başladı.
Evet, çevrim içi diyor arkadaşlar. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi daha önceden ben evi tarama yapmıştım. Burada tarama yaptıktan sonra da bu alanlara isimler verdim. Burada gördüğünüz gibi alt kısımda, sol alt kısımda şarj et kısmı var. Şarj ete tıkladığınızda cihaz dock'ı bir şekilde buluyor ve şarj etmeye başlıyor. Harici olarak içerisindeki çöpleri hazneye boşaltmasını manuel olarak da yapabiliyorsunuz. Sağ üstten 3 noktaya tıklıyorsunuz. Toz toplama yardımcısı. Burada gördüğünüz gibi tozu derhal toplayın kısmı bulunuyor. Buna basarak tozu hemen toplamasını, yani içerisine aktarmasını sağlıyorsunuz. Ayrıyetten burada ön ayarlar bulunuyor. Tozları hiçbir zaman toplama. Tek temizlik sonrasında tozları otomatik topla. Çift temizlik ve 3 temizlik olarak buradan ayar yapabiliyorsunuz. Ben 3 temizlik olarak ayarladım. 3 temizlikte bir otomatik olarak hazneye boşaltımını yapacak. İsterseniz uygulamanın menüsüyle devam edelim. Uygulama kullanımı ile ilgili çok sorular geliyor. Evet, ses düzeyi kısmı var. Robotun sesini buradan küçük, orta olarak ayarlayabiliyorsunuz.
Buradayım.
Buradayım. Evet, küçük diyorum.
Buradayım.
Evet, kısık olarak söylüyor. Orta.
Buradayım. Buradayım.
Sağdaki küçük yazan kısım aslında büyük.
Yani en sesli kısım Türkçeleştirmede biraz problemler var. Bu kısımdan da gördüğünüz gibi en altta Türk yazıyor. Normalde yazılımı indirdiğinizde bu olmuyor arkadaşlar. Ekstra olarak cihaza bir yazılım daha atıyorsunuz. Gelen bir yazılımla birlikte Türkçe'ye geçiyor. Ben dün Apple cihazda tanıtmıştım. Apple cihazda tanıttığımda cihaz yazılım güncellemesi istedi. Yalnız bu Android'de şu an direkt Türk olarak görüyorum. Demek ki Android'de Türkçe direkt olarak geliyor. Uzaktan kumanda kısmı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağa sola
Uzaktan kumandayı başlat.
bu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Uzaktan kumandayla yani istediğin
Uzaktan kumanda modundan çık.
çıktım. Teşekkürler. Gördüğünüz gibi uzaktan kumanda moduyla da istediğiniz gibi odanın içerisinde dolaştırabiliyorsunuz. Zaman ayarlamalı temizleme kısmı var. Gördüğünüz gibi istediğiniz saatte başlayıp istediğiniz saatte durmasını sağlama şansınız var. Zaman programı yapabiliyorsunuz. Ayrıyetten hemen geriye çıkıyorum. Burada gördüğünüz gibi alt kısımda alan temizliği, sabit nokta temizliği, bölümlü alan temizlikleri gibi sekmeler bulunuyor arkadaşlar. Orta kısımda bulunan sabit nokta temizliğine tıkladım. İşaret edilen yeri süpür diye sekme çıktı gördüğünüz gibi. Bölümlü alan temizliğine tıkladığınızda da gördüğünüz gibi şu kısımda bu şekilde büyüyen, küçülen bir görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu şekilde ekrana da bunu yansıtacağım. Bu şekilde istediğiniz alanı, bu alanı istiyorum deyip bu alanın temizlemesini sağlayabiliyorsunuz. Sağ kenarda ortada olan harita düzenlemeye tıkladığınızda da alan düzenle kısmımız çıkıyor arkadaşlar. Burada alan düzenleme dediğinizde gördüğünüz gibi bu renkleri oluşturdum ben. Burada ortada alan bölümü var. Gördüğünüz gibi buradan odayı bölebiliyorsunuz. Bu şekilde hareketle işte ben buradan ötesini farklı adlandırmak istiyorum diyorsunuz. Bu şekilde tamam diyorum. Şimdi odayı o şekilde bölüyor. Gördüğünüz gibi oturma odasını bu şekilde böldü. Sağ tarafta da Room 6 var. Yeniden adlandırılıyor var en alt sağda. Ona tıkladığınızda da Room 6'nın üzerine tıklayıp yeniden adlandırılıyor diyorsunuz. Mesela oraya yemek odası diyelim. Tıklayalım. Yemek odası olarak artık o kısım adlandırılmış oldu. Haritalandırmayı ilk çalıştırdığınızda tüm alanları gezerek kendisi sağlıyor arkadaşlar. Bu alanı önce bir oluşturmanızı tavsiye ederim. Yaklaşık yarım saatle bir saat arasında bir haritalandırma çalışması radarla yapıyor. Haritalandırma kısmı da kısaca böyleydi. Mod ayarı kısmı var gördüğünüz gibi. Burada emiş kuvveti gösteriyor. Şu anda maksimumda 2,5 saatlik bir şarj süresiyle 3 saatlik bir kullanım vaat ediyor firma bize, ancak dünkü 10 dakikalık kullanımında %10'luk bir şarjın düştüğünü gördüm. 1 saat 40 dakika gibi bir süre gibi gözüküyor ama tamamen kullanımda bunu göreceğiz. Sol üst köşede de temizlik bittikten sonra kaç metrekare alan temizlendiğinde size cihaz bildiriliyor ve sağ tarafta da temizleme süresini size aktarıyor cihaz. 30 dakika bir temizleme süresiyle 40 metrekare bir alanı temizledim gibi bir bilgi sunuyor bu ekranda. Sağ alt köşede gördüğünüz gibi başlat. Sol tarafta da şarj et kısmı var. Evde temizlik yapacağınız zaman sadece sağ alt köşedeki başlata tıklayarak arkanıza yaslanmanız yeterli oluyor. Home pozisyonuna dönmesini istiyorsanız da şarj et tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında neler var size aktarabileceğim kısaca bakıyorum hemen. Gördüğünüz gibi haritayı sıfırla kısmı var. Yani bu cihazı farklı bir yere götürüyorsunuz. Yazdığınızda götürmeniz gerekiyor. Evinizin haritasını değil de oradaki haritayı yeniden yapılandırmak istiyorsanız haritayı sıfırlama diyorsunuz. Bildiğim kadarıyla bu cihaz 3 katlı binalara kadar haritalandırma yapabiliyor. Normal temizlik robotlarında tek katlı binaların haritalandırmasını yapıyor. Ancak bu cihaz 3 katlı binaya kadar haritalandırma yapabilme özelliğine sahip. Bir problem yaşadığınızda da alt köşede fabrika ayarlarını geri yükleyin kısmı ve robotu ara kısmı bulunuyor. Menü kısmında daha fazla size anlatacağım çok fazla da bir şey kalmadı açıkçası. İsterseniz robotumuzu prize bağlayalım. 10-15 dakikalık bir temizlik süreci olacak. Bunu bir uzaktan izleyelim. Dünkü deneyimlerimi sizle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, bu cihazı kullanıyorsanız ince paspaslar, çorap gibi ince malzemeleri ortalıkta bırakmamanızı tavsiye ederim. Sıkışma yapma durumu oluyor ve ayrıyetten bu şarj dakının önüne de küçük paspas tarzı dengeyi bozacak hiçbir şey koymamanız gerekiyor. Çünkü şarja giderken dümdüz olarak cihazın oturması gerekli. Bu da sizde ön bilgi olarak kalsın arkadaşlar. İsterseniz şimdi cihazımızı şarja takalım, başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi haritalandırmayı yapmıştık. Haritalandırmayı önce bir silelim isterseniz beraber. Hemen buradan haritayı sıfırla var. Tamam dedim. Haritayı sıfırladı. İsterseniz şimdi başlata tıklayarak haritalandırma yapmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi lidar sensör sayesinde odanın yarısına kadarki kısmı hemen hemen tarama işlemini yaptı.
Gördüğünüz kısma biraz çay döktük. Halının üzerine biraz çay koyduk. Ne kadar temizlediğini bir görelim.
Temizlik tamamlandı. Şarj etmeye geri dön.
Evet, gördüğünüz gibi şarj istasyonuna bu şekilde kendini ayarlayarak, bularak kendini şarj etmeye gidiyor cihaz.
Toz toplamayı başlat.
Evet, toz toplamayı da otomatik olarak gördüğünüz gibi başlattı.
Toz toplama tamamlandı. Şarj ediyor.
Evet arkadaşlar, robotla ilgili yorumlara geçelim isterseniz. Robottan ne derece memnun kaldık? Yaklaşık 1-2 gün gibi bir süredir bu robotu kullanıyoruz. Benim beklentilerimin üstünde bir robot çıktı açıkçası. Ön yargılı olarak bu robotu aldım. Normalde çok iyi temizlik yapamayacağını zannettim. Temizlik sonrası kontrol ettiğimde halıların üzerindeki izleri gördüğümde halıları çok iyi şekilde temizlediğini gördüm. İki halının arasına küçük boşluklar bırakmamanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi çorap gibi küçük materyalleri de yerlerde bırakmamanız gerekiyor. Çünkü çok güçlü bir fırçası var ve bu fırçayı döndürürken her türlü cismi içine alabiliyor cihaz. Sizi sesli olarak da uyarıyor ve stop konumuna kendisini alıyor. Plastik kalitesi olarak gerçekten güzel bir cihaz. Üzerinde cama benzer mika bir malzeme bulunuyor. Lidar sensörün olduğu kısımda gayet kaliteli duruyor arkadaşlar. Çöp toplama haznesi de Xiaomi'nin ürünlerini andırır tarzda Xiaomi'nin ürünlerine benzettim arkadaşlar. Xiaomi'nin yan kuruluşu da olabilme ihtimali var bu firmanın. Gerçekten beklentimin üstünde çıkan bir ürün arkadaşlar. Bu tip bir ürün alacak herkese tavsiye ederim. Çünkü 4500 TL gibi fiyata aldık bu cihazı. Bu özelliklerdeki bir cihaz bu fiyata şu anda almanız pek mümkün değil. Fiyat performans bir ürün. Normalde iRobot X3 düşünüyorduk. iRobot X3'te mop kısmı bulunmuyor arkadaşlar.
Çok mu önemli? Bence çok da önemli değil. Bu cihazın yapacağı bir mop ne kadar iyi olabilir? O da tartışılır tabii ki. Süpürme kısmı çok iyi bu cihazın. Ancak mop kısmı biraz daha zayıf arkadaşlar. Ancak bu özelliğin de olması bu cihaza bir artı özellik kazandırıyor. Çöp toplama haznesinin olması da tabii ki en büyük cihazı almamızdaki nedendi. Çünkü bu özelliğe sahip 2-3 model bulunuyor toplamda. En uygun fiyatlı ürün de bu cihaz. Bu tarzda bir şey düşünüyorsanız zaten siz bu cihaza direkt yönleneceksinizdir. Umarım videomuz size faydalı olmuştur arkadaşlar. Videomuz size faydalı olduysa kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.